Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Kocaeli Gebze'deki Nazer Otomotiv'e geldik. Burası bildiğiniz gibi bir Ford bayisi. Yan tarafta Peugeot bayisi de var Nazer'in. Kia bayisi de var. Gelip onları ziyaret edebilirsiniz. Araçlara bakabilirsiniz. Araçlar dezenfekte ediliyor. Her gün dezenfekte ediliyor. Temiz araçlar yani, içine falan da bakabilirsiniz. Ondan sonra şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün Ford Focus çekiyoruz. Hatchback bir Ford Focus, hem de titanyum orta paket. Bakalım bize neler sunuyor. Arkadaşlar Ford Focus Titanium 3 paketi var. Trend, Titanium ve ST-Line. Titanium tam orta paket oluyor. Trend en baz donanımlı paketi oluyor. ST-Line'da bildiğiniz gibi en full paket oluyor. Bakalım bu araç bize neler sunuyor. Görünüş olarak mavi rengi Ford bünyesinde çok bulunduruyor. Gerçekten sportif otomobillerinde mesela ST-Line'larda da gerçekten çok yakışıyor. Mavi renk Ford'u çok daha yakışıklı gösteriyor diyebilirim. Jant lastiğe baktığımız zaman 215, 50, 17, yani 17 inçlik bir jant lastiğimiz var. Gayet şık duruyor. ST-Line'da 18 inç jant lastik geliyor. Trend'de de 16 inç jant lastik geliyor. Şöyle arkaya doğru ilerlediğimiz zaman devam edelim. Görünüş olarak baktığım zaman bence çok şık ve uzun duruyor. Yani bir hatchback arabaya göre bence yandan bakıldığı zaman, hatta şu şekilde göstereyim. Gerçekten uzun duruyor, büyük duruyor. Şu arkaya doğru gidelim. Şöyle baktığımız zaman geri görüş kamerasını görebiliyorsunuz burada. Ön arka park sensörü de var araçta. Gerçekten orta paket olmasına rağmen var var diyebilirim. Şöyle bıraktığım zaman şurada iki tane kapatırken tutulacak gözlerimiz var. Bagaj hacmi bence bir hatchback Focus'a göre çok iyi diyebilirim. Şu şekilde panzotumuz var. Şöyle içine doğru geldiğimiz zaman da bakıyoruz. 341 litre bagaj hacmimiz var. 3 ayrı modeli var. Model desem daha uygun olur diye düşünüyorum. Station wagonu var, sedan var ve hatchback var. Biz hatchback'i inceliyoruz. Gerçekten güzel. Şurada şu şekilde gözlerimiz var. Bu gözlerle bu şekilde kolay bir şekilde kapatabilirsiniz. Geri görüş kameramız, ön arka park sensörlerimiz, şurada spoiler çıtamız, spoilerımız. Spoiler çıta, spoiler'ı gerçekten her aracına koymuş mesela. Burada Fiesta var. Fiesta'ya da koymuş. Fiesta videosunu da çektik. Fiesta da gerçekten çok dolu bir araç bence segmentine göre. 17 inç jant lastiğimiz bu şekilde. Şimdi şu arka koltuğa bir oturalım bakalım arka koltuk bize neler sunacak. Şöyle geldiğim zaman buraları sert bekliyorum. Evet sert. Buralar da sert. Burası yumuşak. Buraya kol dayama yeri de diyebiliriz. Kol koyma yeri diyebiliriz. Ondan sonra bu şekilde cam açıp kapatacağımız yerimiz var. Gözümüz bu şekilde. Gözü kadife yapmışlar şuraları. Kadife diyebilirim buraya.
Şu şekilde bir doku yapmışlar. Bu doku güzel olmuş. Bu doku trim seslerini engelleyecektir. Ya trim sesinden kastım da şu. Buraya bir içecek koydunuz. O içecek habire yolda giderken cırr cırr diye ses çıkartmaz. Koltuk yapılarımız bu şekilde, kumaş buralar. Ondan sonra şöyle bir oturayım. Bakayım. Oo. Kocaman bir sunroofumuz var burada. Gerçekten çok güzel. Ondan sonra şuraya baktığımız zaman giysi koymak için gözlerimiz, tutmak için tutamaçlarımız, ışık aydınlatmamız var. Burası bu şekilde. Şimdi ön koltuğa geçiş yapmadan önce şuraya da göstereyim. Burası da şöyle bir ufak bir gözümüz var. Buraya da istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Burası bu şekilde. Şu kafa dayamayı Ford'un her aracında görüyoruz. Ama bakar mısınız? Çok yumuşak gerçekten. Şimdi ön koltuğa doğru geçiş yapalım. Şimdi buraya doğru geldik. Burada yumuşak malzemeler bekliyorum. Evet, burası yumuşak. Genellikle Ford arka tarafı sert, ön tarafı da yumuşak yapıyor. Buralar da yumuşak. Ondan sonra şuraya, burası zaten kol dayama yeri diyebiliriz. Burası da yumuşak. Şuraya doğru geldiğimiz zaman da dört camı buradan kontrol edebiliyoruz. Merkezi kilit sistemimiz burada. Ondan sonra arka camların kilidi burada. Aynaları kapatmamız burada. Sağ ayna, sol ayna ayarında tıklayarak mesela sağ aynaya tıkladım, ışık yandı. Tıkladım, kapandı. Sağ aynaya tıklayıp ayarını da buradan yapabilirsiniz. Aynı şekilde sol aynayı da oradan kontrol edebilirsiniz. Klima menfezlerimiz bu şekilde yatay. Klima menfezleri yatay olduğu için telefon tutturucu koyabilirsiniz. 2x gösteriyor. Bu 2x ne işe yarıyor? İlk de kaporta kalkıyor. İkinci de mandal iptal oluyor. Yani 2 saat mandal aramanıza gerek kalmıyor. Bunu iki defa çektiğiniz zaman direkt kaporta yukarı kaldırdığınız zaman motoru görebileceksiniz anlamına geliyor bu. Far yapılarımız bu şekilde gayet şık ve anlaşılır bir şekilde yükseklik alçaklık ayarını buradan yapabilirsiniz. Diğer her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şuranın hız göstergemizin parlaklık ayarını şuradan arttırıp azaltabiliyoruz. Ondan sonra şurada direksiyonumuzun yüksekliğini alçaklığını ayarlamamız için bir mandalımız var. Ondan sonra şöyle bir oturayım. Hız göstergemiz bu şekilde buradan limitörümüzü, hız sabitlememizi, şarkı seslerimizi açıp kapatmayı, susturmayı, menüler arası geçişin hepsini direksiyondan kontrol edebiliriz. Teybimiz bu şekilde. Bu teybi zaten Ford'daki bütün araçlarda gördük. Ne büyük ne de küçük olması gerektiği gibi diyebilirim. Malzeme kalitesi genel olarak güzel, yumuşak. Ondan sonra buraya baktığımız zaman klima menfezlerimiz yatay. Teybimizin menü ayarlarını, menüler arası geçişleri, ses açıp kısmayı her şeyi buradan yapabiliriz. Ondan sonra 2 adet USB girişimiz var. Bir de çakmaklığımız var. Burası bu şekilde. Araçta koltuk ısıtma var. Direksiyon ısıtma da var. Titanyum'da bunları bu kadar beklemezdim. Titanyum yer vermiş. Bunlara gayet güzel. Oradan sonra burada klima ayarlarımız var. Şuraya doğru geldiğimiz zaman da PRNDL var. L yokuş inerken ve yokuş çıkarken size bir yardımcı olacaktır. Bu size yardımcı olmak için bir sistem.
Daha güzel. Bunun yani yokuş inerken ve çıkarken D'yi alabilirsiniz. TCS arabanın kaymasını engeller. Kapatmamanızı öneriyorum. Kapatırsanız sürüş dengesi, her şey mekanikler sizin elinizde olacaktır. Sürüş modlarımız burada. Şuraya bakalım, 2 adet gözümüz mü var diyecektim. Şurada bir adet gözümüz var. Şurası da gayet geniş. Şu şekilde göstereyim size. Şurayı kapatayım. Bu şurası gayet geniş. Mandalı var ve bunu ileri geri ayarlayabiliyorsunuz koltuğu şu şekilde gösteriyorum. Bu şekilde ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel, kullanışlı bir araç diyebilirim. Şu şekilde torpido gözü Ford'un gerçekten geniş. Buralar yumuşak. Şurada şu şekilde. Size bir de şu kısmı göstereyim. Bel desteğimiz var. Koltuğumuzun ileri geri ayarını buradan kontrol edebiliyoruz. Yükseklik alçaklık ayarı burada. Sırt bölgenin de ileri geri ayarını şuradan yapabiliyoruz. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Şuradan da yukarıdaki ambiyanslarımızı açıp kapatabiliriz. Buraya iki tane göz koymuşlar. Çok iyi olmuş şu iki tane göz. Bu iki tane gözü hemen anlatıyorum size. İlk bir tanesi sunroof açıyor, bir tanesi sunroof perdesini açıyor. Bazı araçlarda tek oluyor. Yani bir kere açabiliyorsun, sunroof perdesi açılıyor, ondan sonra cam açılıyor. Bu şekilde yapmaları iyi olmuş. Çünkü ben güneşli bir havada bunu açmak istiyorum fakat yukarıdan da güneş vuruyor. Ben perdeyi kapatacağım, sunroof'u açacağım. Bu araçta o şekilde yapabiliyorsunuz. Gözlük gözünüz bu şekilde gayet olması gerektiği gibi diyebilirim. Orta pakette ben bu kadar çok özellik beklemezdim. Gerçekten orta paket olmasına rağmen beni özellik olarak çok şaşırttı. Koltuk ısıtmamız, direksiyon ısıtmamız, her şey var bu araçta diyebilirim. Arkadaşlar artık bitişe geçelim. Size son olarak şunları da söylemek istiyorum. ÖTV muafiyetine trend paketi de giriyor. Titanyum paketi de giriyor. Dizel, benzin trendi giriyor. Titanyumda sadece beyaz renk girebiliyor. Ve ayrıyetten bir paket donanımı olarak başka bir şey olmuyor. Yani opsiyon falan gelmiyor. Sadece standart bir titanyum alabiliyorsunuz ÖTV muafiyeti ile. Araç bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Araç gerçekten çok şık ve şu mavi renk çok yakışıyor ya. Gerçekten çok güzel gösteriyor aracı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgim yeterli olmuştur. Gebze Nazer Otomotiv'e de gerçekten bu imkanı tanıdıkları için teşekkür ediyorum. Sizi bilgilendirdiysem, size doğru bilgi aktardıysam ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.